Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte dur şimdi şöyle yapalım. Umarım sesim geliyordur. Aynen, tamam. Hacker'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. İlk videomuz ses yokken çektim. Şimdi ses var ama. Aynen şöyle. Aa, yanlışa girdim. Durun. Tamam. Ben site açılsın geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hacker'la devam edeceğiz. Bayağıdan beri video gelmiyor. Şöyle yapsak şunu. Tamam. Lan. Lan Bandicam gitti. Durun böyle. Heh. Oha lan. Video felaket. Çekiyor değil mi? Aynen, tamam, çekiyor. Evet şimdi dur. Kapa şunu. Aynen. Fighter diyelim. Hay senin gibi virüsün kodumunun bilgisayarı. Evet şimdi hadi normal yazımı yazacağım. Normal yazımı yazacağım. Hadi bakalım. Dur, yanlış. Lan Allah belanı versin. Abi şu Bandicam'e uyuz oldum. Hı, tamam. Yaptık. Şöyle. Lan Skype olmaz. Skype olmaz. Skype olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Bizimkiler son ses şey izliyor. Neydi? Ha, Survivor izliyor bizimkiler. Hadi be. Heh. Lan. Tövbe estağfurullah, kıracağım. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Aha başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bağırdım. Şu an tek tuşa basacağım. O da hangisi olsun? Hemen. Herhangi bir rakam olsun. Ha, dur beyler, ben birine adam akıllı gireyim. Videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, yine aynısına geldik. İlk çektiğim zamandakine. Ne yapalım, başka bir şey yoktu. Tamam hadi. Enter passport no. Bir iki tuşa basacağım. Hadi bakalım.
Durun arkadaşlar, bir dakika mikrofon testi yapacağım. Kulaklığın mikrofonunu deneyeceğim. Alo. Yok ya da ya normalden çekerim. Hoppa. Hem bu işaretleri kopyalayıp Skype'a atsam var ya <clears throat> süper olurdu. Hoppa. Koordinatlara gel. Allah, işte crash verdi. Güzel. Bunu da kapatalım. Hadi lan hadi. Arkadaşlar yarın veya ondan sonraki gün challenge gelecek. Oh be, sonunda bir mikrofon aldım.